Merhaba arkadaşlar, benim adım Emili. Barbie arkadaşlarım bugün bana yemeğe gelecekler. Melek, hazırlanmadın mı daha? Emili bizi bekliyor.
Hemen Almiracığım saçlarımı yapayım, hemen gidelim.
Çok geç kaldık, biraz acele et.
Almiracığım ben hazırım, çıkabiliriz.
Tamam Melek, hemen çıkalım o zaman.
Kapıyı da kapatmayı unutmayayım. Hemen kapatayım, çıkıyorum. Emili, Emili biz geldik.
Gelin kızlar, gelin, havuz başındayım.
Aa, Almira, Emili havuz başındaymış. Hadi bir an önce girelim.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk Emili. Hoş bulduk Emili. Çok acıktık biliyor musun?
Ben de çok acıktım. İsterseniz hemen yemekleri hazırlamaya başlayayım. Önce yemek malzemelerimi çıkarayım. Ee, size bugün çiçekli kek ve normal pasta yapacağım. İnşallah çok güzel olacaktır. Beğenecekler mi acaba? Güzel olması için bastırıyorum. Ve yavaşça çıkaracağım. Evet, pastamız hazır. Bu pasta Melek için. Şimdi Almira için kek yapacağım. Güzel olması için bastıracağım. Şimdi Almira'nınkini çıkarıyorum.
Emili, nerede kaldın? Hadi biz çok acıktık. Nerede bizim kekler?
Tamam kızlar, bitmek üzere, biraz dayanın. Şimdi çikolatalı pasta yapacağım. Şimdi üstünü çileklerle süsleyeceğim. Kızlar, benim keklerim bitti. Şimdi pastayı fırına koyup geliyorum.
Tamam, bekliyoruz Emili'yi. Ya Melek, Emili de ne kadar eli ağır. Çok yavaş iş köyü yapıyor. Çok acıktım ben. Ya doğru söylüyorsun arkadaşım ya. Ben de çok acıktım. Yarım saat oldu, kek gelmedi.
Geldim kızlar, geldim. Kekimiz ve pastamız hazır. Şimdi Melek ve Almira ile afiyetle yiyebiliriz. Melek'cim, bu senin afiyet olsun. Almira'cığım, bu da senin afiyet olsun.
Oo, çok güzel kokuyorlar. Çok güzel gözüküyorlar. Teşekkür ederiz Emili.
Afiyet olsun kızlar. Arkadaşlar, videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.